Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir TYT bir AYT sorularına güzel bir TYT sorusuyla devam ediyoruz. Bir öğrenci fizik laboratuvarında yaptığı etkinlikte demir çiviye yalıtılmış iletken teli sararak şekildeki düzeni kuruyor. K anahtarını kapattığında çivinin demir tozlarını çektiğini gözlemliyor. Buna göre 1, 2, 3 ifadeleri verilmiş, yargılarından hangileri yanlıştır? Arkadaşlar şurada doğru akım kaynağı pil var. Pilin arkadaşlar iki nokta arasındaki potansiyel farkına volt kadar diyelim. Arkadaşlar anahtarı kapattığımız anda devre üzerinden elektrik akımı akmaya başlar. Elektrik akımı tabii ki artıdan eksiye doğrudur. Artıdan bu tarafa doğru arkadaşlar böyle bir elektrik akımı devresi tamamlar ve geçen elektrik akımı I akımı diyelim. Tabii ki arkadaşlar buradaki arkadaşlar çivinin üzerinde sarılı olan tel arkadaşlar yalıtkan olması lazım. Yani yalıtkan olunca etrafında bir manyetik alan oluşturur. Peki arkadaşlar akım geçince bunun bir tarafı N bir tarafı S bildiğimiz kutuplanır arkadaşlar. Yönü de meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Arkadaşlar dört parmak akıma baş parmak manyetik alanı veya N tarafını gösterir. Arkadaşlar akım bu tarafa doğru geçtikçe manyetik alan yukarı doğru, yani üst tarafı çivinin N, alt tarafı S olur. Arkadaşlar N'den S'e doğru bir manyetik alan oluşturur. Arkadaşlar mıknatısın her iki ucu demir gibi ferromanyetik maddeleri kendine doğru çeker. Peki S arkadaşlar etki sonucunda demir tozlarını kendine doğru arkadaşlar çeker. Peki burada oluşan manyetik alanın şiddeti arkadaşlar, manyetik alan şiddeti B ile gösterilir. Manyetik alan şiddeti arkadaşlar geçen akımla ki doğru orantılıdır. Arkadaşlar elektrik akımı arttıkça manyetik alan şiddeti artar veya çektiği demir tozu miktarı da artar. Yani manyetik alan şiddeti arkadaşlar akımla doğru orantılı. Bir de arkadaşlar önemli olan sarım değil. Arkadaşlar sarım sayısını n kadar desek veya sarım yapılan yerin uzunluğu L kadar desek önemli olan arkadaşlar sargılar arası mesafedir ya da sargıların sıklığıdır. Sargılar arasındaki mesafeyi arkadaşlar x kadar diyeyim. Telleri birbirine yaklaştırırsak, sıklaştırırsak sargılar arası mesafe azaldıkça manyetik alan şiddeti artar. O zaman arkadaşlar manyetik alan şiddeti akımla doğru sargılar arasındaki mesafeyle sargı sıklığıyla ters orantılı, sargıları birbirine yaklaştırdıkça manyetik alan şiddeti artmış olur. Peki buna göre hangisi yanlıştır? Unutmayın arkadaşlar şuradaki arkadaşlar kablomuz arkadaşlar üzeri plastikle kapalı olması gerekir ki etrafında bir güçlü bir manyetik alan olabilsin. Peki buna göre hangileri yanlıştır? 1. Üreticinin kutupları ters çevirirse çivi demir tozlarını iter. Arkadaşlar üreticinin kutupları ters çevirmesi demek artı iken eksi, eksi iken artı olması demek. Arkadaşlar kutuplar ters dönürse üreticinin arkadaşlar mıknatısın da veya çivinin de N'si ters döner. Artık burası N değil, burası S olur. Burası N olur. Arkadaşlar mıknatısın her iki ucu demiri veya ferromanyetik maddeleri kendine doğru çeker. S de çeker. Aynı kuvvette N de çeker. İtmez. Birinci ifade yanlış. 2.
Devreye paralel bir pil daha bağlanırsa çekilen demir tozları miktarı artar. Arkadaşlar devreye paralel bir pil daha bağlasak ki bu taraf artı, bu taraf eksi. Arkadaşlar düz olarak bağladığımızı düşünelim. Paralel pillerin sayısı artsa da buradan geçen akım değeri değişmez. Sadece arkadaşlar oluşan akımın süresi artmış olur. Ama arkadaşlar devreye paralel değil de seri olarak bir pil daha bağlansaydı ki düz olarak bağlansaydı voltaj arttığı için akım değeri artar, manyetik alan şiddeti artar. Artık daha güçlü bir arkadaşlar elektromıknatıs olduğu için demir tozları kendine doğru daha çok çeker. Paralel pil bağlamak arkadaşlar çekilen demir tozlarının miktarını değiştirmez. İkinci ifade de yanlış. Üçüncüsü çiviye sardığı sarımları sıklaştırırsa çekilen demir tozların miktarı artar. Arkadaşlar burayı unutmayın. Sargılar birbirine yaklaştırdıkça veya arkadaşlar sarımları sıklaştırdıkça manyetik alan şiddeti artar. Çekilen demir tozları miktarı da tabii ki artar. Üçüncü ifade doğru. Yanlışı arıyoruz arkadaşlar. 1 ve 2 cevap şıkkımız C'dir. Evet arkadaşlar, AYT sorumuz. Kondansatörler yardımıyla elektrik yükleri kutuplanarak depolanabilir. Depolanan bu yükler sayesinde devrede kısa süreli elektrik akımı oluşturulabilir. Dielektrik sabiti oldukça yüksek madde iken KL levhalar arasına yerleştirilerek oluşturulan kondansatör A ve B ampermetrelere flaşör lambasıyla şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Devrede önce S1 anahtarı kapatılıp bir süre bekledikten sonra S1 açılıp S2 anahtarı kapatıldığına göre 1 2 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar kondansatörde devrede elektrik yükü bir de elektrik enerji depolayan elektrik devre elemanıdır. Tabii ki arkadaşlar bu arkadaşlar kondansatörün bir sığası vardır. Kondansatörün sığası arkadaşlar fiziksel özelliklerine bağlıdır. Sığ veya kapasite C ile gösterilir arkadaşlar. Aradaki ortamın dielektrik katsayısı E'ye bağlı. Levhalar veya armatürlerin alanına bağlı A. Bir de aradaki uzaklığa bağlıdır D'dir. Arkadaşlar olayı gösterelim. K ve L arasındaki ortamın dielektrik katsayısı E. Levhaların birbirine bakan karşılıklı yüzey alanı A. Bir de levhalar arasındaki mesafe D D'ye bağlıdır. Arkadaşlar sığ bunlara bağlıdır. Bir kondansatörde biriken yük miktarının formülü arkadaşlar bunun üzerindeki potansiyel fark volt çarpı C'ye bağlıdır. Meşhur güveç formülünden bulunur. Bir de arkadaşlar kondansatörde depolanan enerjinin formülü de arkadaşlar Q çarpı V bölü 2, QV bölü 2 ya da Q yerine V çarpı C yazılabilir. Peki arkadaşlar anahtarı şu an kondansatörümüz boş. S1 anahtarı kapatınca kondansatör hemen dolar arkadaşlar, hemen de boşalır. Peki dolması veya yüklemesi nasıl olur?
Arkadaşlar anahtarı kapatınca şuradaki pilin gerilimine 1 volt kadar desem. Eksiler ki hareket eden elektronlardır. Eksiler ampermetre üzerinden geçip şunun ucunda eksi yüklenir. Peki bu eksi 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 iter, artı K kısmı artı olur. Arkadaşlar elektronlar bu tarafa doğru giderken artıdan eksiye doğru bildiğin elektrik akımı oluşur. Elektrik akımı da buradan I kadardır. Artık bir süre sonra arkadaşlar şurası eksiyle öbür taraf artı ile yüklenmiş olur. K kısmının yükü artı Q kadarsa L'nin arkadaşlar eksi Q kadardır. Ama kondansatörün veya sığacımızın yükü Q kadardır. Peki sığacın yükü Q kadar arkadaşlar potansiyel fark volt çarpı C kadarlık veya depolanan enerji de QV bölü 2 kadardır. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. S1 anahtarı kapatıldığında K levhası artıyla L levhası eksiyle yüklenir ki arkadaşlar indüksiyon yoluyla etki sonucunda yüklenir. Birinci ifade doğru. Ama arkadaşlar bu çok kısa sürede olur. Dolması da yüklenmesi de kısa sürede, boşalması da kısa sürede. 2. S1 anahtarı açıldığında arkadaşlar S1 anahtarı açtığımız anda artık kondansatörümüz yüklü vaziyettedir. Kondansatörün KL levhaları nötrlenir. Arkadaşlar nötrlenmesi için S2 anahtarın kapalı olması gerekir. S1 anahtarı açınca artık kondansatörümüz yüklenmiştir ve yükü vardır. Nötr değildir. İkinci ifade yanlış. 3. S2 anahtarı kapatıldığında arkadaşlar kondansatör erken doluyor, erken boşalıyor. S2 anahtarı kapatınca elektrik akımı artıdan eksiye doğrudur. Artıdan eksiye doğru elektrik akımı bunun üzerinden geçince çok kısa süreliğine flaşör arkadaşlar müthiş biçimde etrafına ışık verir ve arkadaşlar kondansatör bütün yükünü, bütün enerjisini flaşöre verdiği için arkadaşlar kendi yük miktarı tamamen sıfır olur. S2 anahtarı kapattığında flaş lambası kısa süreli ışık verir. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1 ve 3 C'dir.